Bismillah.
Ne yapıyorsun Mavişim?
E, ne yapacağım ha? Sağ ayağımla adım atıyorum ki uğur getirsin diye.
Ya benim maviş gelinim evime gelmiş. Ben öyle eşikten kendi kendine geçirir miyim onu? Gel bakayım sen buraya. Hoppa! Yalnız Mavişim indirebilir miyim? Benimki de bel yani.
İndir ula indir. Oy. Ay benim zaten ayaklarım yere tam basmıyor ki. Ah, böyle hala inanamıyorum ben.
Hanımefendiciğim, sizi ufuk çizgisinin kaybolduğu, maviyle yeşilin birleştiği bir mekana gelin getirmek isterdim ama maalesef Mollaoğlu konağıyla idare edeceksiniz artık.
Olsun aşkım. Ben zaten ne yana baksam benim artık manzaram sensin. Merak etme.
Ya sen böyle imzayı attıktan sonra böyle minnoşlaştın, tontişleştin. Efendim bir iyimserlik geldi sana.
Ee, senin de yirmi yıllık hayalin gerçek olsun, o zaman anlarsın beni öküzcüm. Oh hey.
Ee Mavişim, benim aşkım da nereden baksan bir yaşını geçti yani. Ayrıca paket programla yirmi yılın acısını çıkardın sen Mavişim.
Eh, hoş. Az biraz oturayım ha. İyi yorulduk ha. İyi yorulduk.
Yoruldun Mavişim. Yoruldun. Ee, ne vereyim Mavişime? Sen şimdi yoruldun. Dinlenmen lazım. Enerji toplaman lazım.
Ee, yok, yok. Ben bir şey yemeyeceğim ha. Ben bir şey yemeyeceğim. Ben e, çay içeceğim. Çay içeceğim ben. Çay, çay içeceğim ben ha.
Mavişim, ne çayı ya? Çaylar höpürdetildi, içildi, geçti oralar şimdi.
Yok, yok ha ben çay demleyeceğim. Çay demleyeyim ben.
Tamam, madem çok çay istiyorsun, o zaman ben demlerim.
Olmaz aşkım. Aa, evliliğimizin ilk günü ben demleyeceğim çayımızı.
Olmaz. Sen bu tavşan patisi ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmayacaksın. Tamam mı? Şimdi sen arkana yaslanacaksın, ben sana hizmet edeceğim. Ya da sen hiç arkana falan da yaslanma. Çık yukarı odamıza, ben çayımızı getiririm.
Yok, yok aşkım ha. Ben aa, yıllardır bu gecenin hayalini kurdum.
Yani ben de aşkım, ben de ama çay tabii biraz enteresan oldu yani.
Kuzey.
Tamam, tamam. O zaman ben odamıza çıkıyorum. Sen çayımızı getir.
Ee, odamız?
Nerede odamız? Abi bilmiyorum ki nerede odamız. Nasıl bulacağım?
Kokumu bıraktım. Kokuyu takip et.
E, Kuzey dalga geçme. Vallahi bilmiyorum neresi odamız.
Yok vallahi bilmiyorum diye ağzını yiyeceğim şimdi. Bekle. Sen hiç merak etme. Çağımızın, yüzyılımızın Romeo'su, senin romantikler romantik kocan, onu da akıl etti. Gülleri takip et.
Uy, uy sıcak bastı. Ah sıcak bastı. Allah'ım, Allah'ım heyecandan ölmesem bari, ölmesem bari heyecandan. Uy.
İyi ya, güller falan. Küçük çaplı bir Isparta yarattım burada yani. Hadi mavişim, gel de içelim artık şu çayı. Yuh! Öküz müsün sen acaba biraz? Öküz müsün sen? Çık dışarı. Azıcık sabırlı ol ya. Kıza daha yüz görümlüğü takmadın. Yüz görümlüğü. Nerede o? Burada. Kolyemiz burada. Çok güzel. Abi ben niye bu kadar heyecanlıyım ya? Ellerim mi terliyor benim? Ya Kuzey, sen Kazanova'sın. Kendine gel. Sen de kendime gel mavişim. Neredesin artık ya? İyi. Ya ilk günden kızı mutfağa soktun, tabii gelemez. Oğlum sen centilmen, adam gibi adam, modern, böyle kendi kendine konuşan manyağın birisin. Şimdi git, o kızı mutfaktan al, adam gibi buraya getir. Buyur. Sen buyur, buyur.
Uy, uy Allah'ım. Allah'ım ha beni bu rüyadan uyandırma ya Rabbim. Ha inşallah bunlar bir rüya değildir ha. Allah'ım inşallah bunlar bir rüya değildir. Yaylada tek başıma uyanmak istemiyorum yani. Uy, elim ayağım titriyor ha. Elim ayağım titriyor. Oy. Uy Allah'ım dökmeyeyim de şunları. Haydi. Oy oy Allah'ım aman gelinliğim ha gelinliğime döktüm her şeyi berbat ettim ya. Oy gelinliğim ya. Oy.
Mavişim ne oldu?
Of, yok bir şey al Kuzey. E, suyu gelinliğime döktüm ama ben şimdi kuruturum sen merak etme.
Ya birazdan çıkaracağın şeyi niye kurutuyorsun Allah aşkına? Bununla yatmayı düşünmüyorsun herhalde.
İyi, iyi. Al, al, al çay iç, çay iç Kuzey al.
Ya Mavişim, içeriz çay. Gel bakayım. Ne çaylar içeriz?
Oy. Oy Allah'ım. Ah, ah devireceğim dur Kuzey dur kurban olayım. Ah, ben her şeyi birbirine devireceğim ben heyecandan ölüyorum ha.
Tamam, tamam. Taktın çaya ya. Hadi gel odamıza çıkalım hadi.
Kuzey. Ah, bunlar böyle bir rüya değil değil mi? Ben böyle uyandığımda yaylada bir başıma uyanmayacağım değil mi?
Mavişim bizim hikayemizden kırk iki bölüm dizi çıkardı. Bu kadar uzun rüya mı olur Allah'ını seversen?
Olmaz değil mi?
Olmaz tabii. Bizden olsa olsa böyle sonsuz bir aşk masalı olur.
Oy Kuzey. Of, seni çok seviyorum Kuzey.
Ben daha çok seviyorum Mavişim, ben daha çok seviyorum. Hadi çaylarımızı içelim, gevşeyelim. Çünkü belli ki biz heyecandan öleceğiz yani.
Ah kapı. Kapı çaldı.
Bu ne ya?
Ee, kapı çaldı. Ee, haydi açmayacak mısın kapıyı?
Ya boş ver, çalar çalar giderler.
Ee, yok. Bu çalış şekline bakılırsa pek çalmadan yani kapıyı açmadan gitmeyecek gibiler.
Bana bak, sen biliyorsun galiba bunun kim olduğunu. Kim bu münasebetsiz ilk gecemizde?
Ee, haydi bak daha kapı kırılacak çabuk.
Ne var Sefer ya?
Ee, ne yapıyorsunuz lan?
Çay içiyorsun, sahne.
Oğlum dur lan. Ne çayı lan bu saatte?
Biz evli değil miyiz artık? Ne istiyorsak onu yaparız. Sahne ya.
Tamam oğlum bir dur lan, kapatma bir dur. Ya Kuzey bir şeyi unuttuk, gelmen lazım çok acil hadi.
Unuttuysanız unuttunuz kardeşim. Geçmiş olsun bu saatten sonra.
Oğlum dur. Böyle geçmiş olsunluk bir şey değil lan. Böyle atlanacak bir şey değil. Adetlerle alakalı. İki dakika gelmen lazım hadi.
Oğlum, Mavişim beni bekliyor. Başlatma adetinden.
Lan oğlum hayret bir şey ya. İki dakika gel acil diyorum. Ondan sonra tekrar buraya geri dönersin ya. Kaçmıyor yani mavişin.
Sefer, benim çayım soğuyor ve ben soğuk çaydan nefret ederim.
Sıkıştı ayağım sıkıştı. Oğlum gitmiyorum lan. Ben de burada bekleyeceğim. Sabaha kadar burada bekleyeceğim. Vallahi gelmezsen sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar burada beklerim ben de. Sabaha kadar.
Tamam be. Mavişime söyleyeyim geliyor. Bekle.
Hadi. Ay.
Eh, eh, ne oldu?
Ya Mavişim Sefer çağırıyor.
Aa, Allah Allah. E ne oldu ki acaba? Birine bir şey mi oldu? Yoksa babam mı hastalandı?
Ya yok Mavişim öyle bir şey değildir. Yani hmm. öyle bir şey olsa Sefer söylerdi bana. Kesin saçma sapan bir şeydir ama şimdi gitmezsem sabaha kadar rahat bırakmaz.
He. E, ne yapalım o zaman Kuzey Maha? Sen git istersen. Git yani. Ben burada demediğimiz çayı ben içerim.
Hayır. Çayı beraber içeceğiz. Bizim ilk gecemiz, ilk çayımız bizim bu. Sen şimdi üstüne hafif bir şeyler giy, beni bekle ya da giyme. Tamam tamam. Sen odamıza çık. Aynen böyle bekle. Aynen böyle. Tamam mı abiciğim?
E tamam.
Ay canını yerim.
E, tamam. Oy. Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Oy. Oh.
Kamer kızım reçel koydun mu?
Koydum.
Çökelek de çıkar.
Tamam çıkardım.
Ha, şey, dolapta dünden kavurduğum ot kavurması vardı. Yıldız sever, onu da çıkar kızım.
Tamam anne çıkarırım.
Kamer kızım bana da bir çay koy ver yavrum.
Ha, Kamer Kamer çabuk fırındaki yanıyı ekmeği çıkar.
Olur anne tamam. Vallahi yıldım ben ya. Hangi birine yetişeceğimi şaşırdım anne. Dur dedişkom ben sana çay koyarım.
Çıkar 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 çıkar.
Sağ ol torunum. Kız sen olmasan bana kim çay koyacak? <laughs>
Günaydın.
Oo, günaydın, günaydın, güzellik.
Günaydın nenesinin günleri.
Ee, babamlar kalkmadı mı hala?
Yok yok ses yok. Kamer.
Tamam anne tamam seslenirim.
Durun ya, bırakın çocukları bir rahat bırakın ya.
Ailecek bir kahvaltı edelim dedik.
Ya iyi de iyi bırak işte uyusunlar diledikleri kadar ne var yani?
Yakında kendi evlerine geçecekler. Ten yüzlerini göremeyeceğiz.
Halacığım hadi çağır da gelsinler. Ay tamam tamam çağıracağım ya bir durun. Of. Of ne yapacağımı da şaşırdım.
Haydi bakalım geldik. Gökçe. Turşu kavurması kızım.
Hiç sevmem.
Ay yersin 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 yersin. Haydi annem haydi.
Oh hey!
Ne oluyor be?
Ne olacak ulan? Gelmişsin ama sarılmışsın ya.
Çok ayıp etmişim. İnsan karısına sarılır mı?
Bana laf ebeliği etme. Bana laf ebeliği etme. Benim uykusuzluğumdan, yorgunluğumdan faydalanmışsın. Gelmişsin yanıma sokulmuşsun.
Faydalanıp da ne yapmışım ki en fazla? Bir kokunu içime çekmişimdir. İki o duduşlarından duduş almışımdır.
Seni hain fırsatçı okuz. Ula ben yastığı aramıza boşuna mı koydum?
Hangi yastığı?
Aha, aha, aha bu yastığı, bu yastığı.
Bana bak. İki gündür bana şiddet uyguluyorsun. Ben şiddetin her türlüsüne karşıyım ha.
Öyle mi efendim? Al bakalım sağ şiddet, al sağ şiddet, al sağ şiddet, al, al.
Bana bak. Bak sinirlenmeye başlıyorum artık.
Ne yaparsın ula? Ne yaparsın? Hı? Boşar mısın beni yoksa?
Ee? Yasaklı kelime bir daha asla o kelimeyi kullandığını duymayacağım.
Duyacaksın. Aa, al tekrar söylüyorum. Ne yapacaksın? Boşayacak mısın beni?
Yine mükemmel bir enerjiyle uyanmışsınız Yıldız Hanım. Belli ki sinirin geçmemiş. Gel biz giyinelim, kuşanalım, işimize gidelim.
Tabii ki işime gideceğim. Tabii ki işime gideceğim. Allah'ıma bin şükür. İşim de var, gücüm de var. Burada oturup sabaha kadar senin yolunu gözleyecek değilim herhalde.
Tamam. Ee, şimdi bu mükemmel enerjiniz birazcık böyle sakinlerse e, öğlen sizi alırım, koluma takarım. Böyle bir yemeğe gideriz, orada konuşuruz.
Sen yemeğe git, Şahika Hanımcığını götür.
Şahika kim ya? Ben tanımıyorum.
Tabii. Onun için mi tanımadığın kadını getirdin de benim oturmaya bile kıyamadığım koltuğuma oturtturdun da benim kullanmaya kıyamadığım gesmelerimle alem yaptın.
Ya tamam, Şahika diye biri yok. Öyle bir müşterim yok, olmayacak da. Ben gideceğim en kıllısından, en erkeksisinden bir müşteri bulacağım. Yeni bir müşteri bulacağım kendime.
İsabet olur.
Yenge, abi uyandınız mı?
Hayır.
Ne kadar gabasın. Uyandık, uyandık Kamer'cim gel ha uyandık.
Ne var ya? Ne istiyorsun? Ben karımla baş başa kalamayacak mıyım?
Ya kahvaltı hazır diyecektim, ondan geldim.
Yemiyoruz biz. Tamam siz gidin yiyin. Afiyet olsun.
Annem dedi ki uyandılarsa gelsinler hep beraber kahvaltı yapalım dedi.
Hey, geliyoruz Kamer'cim geliyoruz. Ha, sen söyle zaten kahvaltı yapmak ve çay içmek için can atıyorum.
Tamam.
Saygılar. Daha böyle şey yap onu da.
Seni hiç ilgilendirmez abi benim bunu nasıl yaptım. Çık dışarı, üstümü giyeceğim.
Kocanım ben senin ya. Siz de mi partiden sıkıldınız?
Kamer, abinlere seslendin mi kızım?
Ha, söyledim söyledim geliyorlar.
Ee, yukarıda durumlar nasıl?
Vallahi belli ki didişmişler. Abimin suratı sirke satıyordu.
Evlilikte olur öyle şeyler.
Ya anne bunlar daha yeni evli ya. Cicim aylarını yaşamaları gerekiyorken anca kavga edip birbirlerini yiyorlar vallahi bravo.
Evliliğin ilk beş yılı teneke yılıdır da ondan.
Aa niye?
E çünkü kolay eğilir, bükülür. Sonra evliliğin onuncu yılı bronz yılıdır.
He.
E, tabii yani sonuç itibariyle birine on yıl katlanmak madalyon gerektiriyor.
Yok, güzel torunum benim. Eğer gerçekten seviysen onun adına katlanma demeyler. Aksine baş tacı ediyorsun.
Ee, siz evliliğinizin hangi yılındasınız?
Biz altın yılındayız kızım.
Doğru vallahi. Baksana şu güzelliğe. Torunlarımız, çocuklarımız, gelinimiz hep bir aradayız.
Babacığım sen gelinin ve oğlundan o kadar emin olma. Her an fırtınalar kopabilir, ben söyleyeyim.
Niye kız, ne oldu?
Günaydın.
Hı, günaydın.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın.
Gökçe, nasılsın kızım?
Sağ ol Yıldız ablacığım, ben iyiyim. Ama sen nasılsın?
İyiyim, ha, çok, çok iyiyim, çok iyiyim. Ha.
Eh o zaman herkes iyi olduğuna göre başlayabilir miyiz?
Tabii tabii çabucak yiyelim de doktor randevuma geç kalmayalım.
Aa, bugündü değil mi o? Ben götürürüm seni.
Yok baba sen götürme.
Niye?
Yani sen götür ama sadece sen götürme. Yıldız mam sen de gelir misin? Lütfen ne olur sen de gel ya. Ben annem ve babam olarak sizi yanımda görmek istiyorum. Çok bir şey istiyorum.
Yani tabii biz şimdi aile olduğumuz için anne ve baba olarak kızımızın yanında tedavide olmamız lazım. Tabii müsaitsen karıcığım.
Ee, Yıldız ablacığım sen merak etme, ben işleri hallederim.
Ne demek Gökçem, ne demek yavrum? Benim kızım isteyecek, ben kızımın yanında olmayacağım öyle mi? Benim için aile her şeyden önce gelir.
Benim için de.
Ama benim için müşterilerimden de önce gelir.
Benim için de.
Ee, şimdi ben hani amatörüm ya, profesyonel değilim. Bu arada o da yanlış anlaşılmasın. Armatör değilim, amatörüm ya ondan.
<laughs> Ben bayağı yedim. Yiyeceğimi yedim. Biz gidelim hadi.
Yok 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 yok. Öyle ailecek kahvaltı edecek önce.
Hadi.
Haydi afiyet olsun.
Hadi başla.
Ay bu ne soğuk ya, dondum.
Kurban olurum sana aşkım, ben seni ısıtırım. İyi şey, şey yaparım yani yakarım sobayı ben.
Vay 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 vay. Yalnız var ya ev mükemmel olmuş ya minişim. İyi iyi.
Aa siz bu eve ilk defa geliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Oo maşallah şunlara bak. Bakayım. Ah. Kralın tahtı da pek rahatmış.
Burası yalnızca kralın değil, kraliçenin de tahtı. İnşallah ileride bizim de evimiz böyle olur.
İnşallah.
Ya söyleriz kayınpedere bir tane de bize yapar bacak. Nedir ki yani ev yani alt üst.
Tabii tabii. Söyleyin babama size toprağın altında rahatça uyuyabileceğiniz bir yer yapar.
Abla Allah korusun.
Ne kadar ayıp.
Ee, kim bitki çayı ister? Ay ablişkom sen de babaannem gibisin. Ne bitki çayı ayol?
Üşüdük, içimiz ısınsın dedim. Ay sen birazdan Amiral Battı da oynayalım dersin.
Ee, ne yapıyoruz? Ya hazır havada böyleyken şöyle güzel bir korku filmi izlemiyor muyuz?
Ne gerek var ya?
Bir grup genç ormanın içindeki eski kulübede mahsur kalırlar. Acaba aralarından hangisi hayatta kalacak ha?
<laughs> Korktun mu?
Neden?
I don't know.
Siz sirenlerin hikayesini biliyor musunuz?
Nasıl yani? Polis sireninin hikayesi mi varmış?
Onlar öyle sirenler değil. Bunlar bayağı mitolojik deniz yaratıkları.
Geliyor değil mi? Geliyor bir korku hikayesi daha. İyi, harika. Gönder.
İyi dinle. Sirenler etrafı kayalıklarla ve derin uçurumlarla çevrili bir adada yaşarlarmış.
Diyorsun.
Her kim ki yaklaşırsa bu çift kuyruklu yaratıkların yanına, dinlerse seslerini, yanıp kavrulup bir daha göremezlermiş sevdiklerini.
Hayır.
Sen biraz gelsene şöyle bir.
Sesleri o kadar güzel, o kadar büyüleyiciymiş ki bütün denizcileri kayalıklara doğru çekip onları kendilerine yem yaparlarmış.
Ben bir hava alayım bari, sıcak bastı. <laughs> Ya hava alayım ben bir kendime geleyim. Sıfır, sıfır.
Ya bir çık.
<laughs> Gelme, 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 gelme.
Lütfen yardım, yardım edin.
İyi misin? Gel, gel şöyle geçelim gel. Kızlar bir yardım edin, kaldıramıyorum.
Gel, gel, gel. Ne olmuş sana böyle?
Titriyorsun.
Birazcık su.
Su getir, su.
Su, su.
Emin, battaniyeyi ver.
Ba ba battaniye, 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 battaniye. Evet, aç, aç, aç. Şarkımı söylüyor. Ya. Ya bacana görmüyor musun? Kızın konuşacak hali yok ya. Korkma, yok bir şey, gel.
Al. Al iç.
Ne oldu ki sana? Ne olmuş ki?
Ne oldu sana böyle? Kaza falan mı yaptın?
Denize düş, düştüm.
Denize mi düştün? Nereden düştün? Kayalıklardan mı düştün?
Gecenin bir yarısı ne işin vardı senin kayalıklarda?
İntihar etmeye mi kalktın?
Mine.
Ya bir durun, üstüne gitmeyin. İzin verin kendisi anlatsın.
Gemiden, gemiden denize düştüm. Denizde kimse sesimi duymayınca kayalıklara kadar yüzdüm, yüzdüm.
Adın ne senin?
Yabanka.
Tamam. Mine hemen yüz on ikiyi ara.
Aramayın lütfen.
Niye merak etmişlerdir. Arayalım, haber verelim. Gelsinler götürelim hastaneye falan bir şey yapalım yani.
Yalvarıyorum aramayın. Şimdi aramayın.
Ya iyi de neden?
Tamam. Gel biz seni önce sıcak bir duşa sokalım. Sonra konuşuruz, olur mu?
Şunu alsana. Ha. Kaçalım. Ay. Dur dur. Ay.